Eldeki kadroya göre. İkinci yarıya biz yukarıları hedeflemek istiyorsak, burada açık ve net söylüyorum. Transferlerde, nokta transferlerde bunu yapmak zorundayız. O zaman diyeceğiz ki biz küme düşmeyelim, bu bize yeter. Bunu taraftar da kabul etmiyor. Benim düşüncem de değil. Başkanın da aslında düşüncesi değil. Dolayısıyla transfer önemli. Böyle bildik transfer olması da gerekiyor. 2 senedir kulübümüz, sevgili arkadaşlar, özellikle yerel medyadaki, Kayseri'deki arkadaşlarıma sesleniyorum. Burayı en iyi bilen sizsiniz. Kaç oyuncu gitti, kaç oyuncu geldi. Hiç oynamadan oyuncular geldi gitti. Hem kulübün ekonomisine hem de yapılanma adına. Bakın bugün Konyaspor'u tebrik ediyorum. Hatayspor'u tebrik ediyorum. Başakşehir. Bunlar hep 2-3 sene, 5 sene, 4 sene yan yana oynayan oyuncular. Birlikte oynayan oyuncular. Konyaspor mevcut kadrosunu koruyup 3-4 transfer yaptı. Trabzonspor bile lider olmasına rağmen 3-4 oyuncu istiyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Biz Kayserispor'uz. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Dolayısıyla işi fazla uzatmadan oyuncularımızı tebrik ediyoruz. Helal olsun onlara. Taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yeni senenin... Şunu değinmek istiyorum. Arkadaşlar 30'unda kupa maçımız var. Yabancı oyuncular izin istiyor. İşte Brezilya'ya gidecek olan var. Gana'ya gidecek olanlar var. 30'unda maç var. Yerler de izin istiyor. Hadi 30'undan sonra 2-3 gün izin verdik. 9'unda ilk maçımız Altay'la. Ne zaman hazırlanacağız? Ne zaman bu takımı dinlendirme vereceğiz? Şimdi planlamaya bakıyorum. Milli takım maçı da yok ya. Milli takım maçı da yok. Dolayısıyla oyuncularımızı ve bizi çok sıkışık, işte bu sakatlıklar neden doğuyor? Çok sıkışık bir program bekliyor. Bununla birlikte bir soru işareti daha var. Transfer dönemi. Şimdi Afrika Kupası'na gidecek oyuncular da var. Bizden de Thiam gidiyor. Ben teknik direktör olarak ikinci yarının ilk maçına transferlerimle başlamak isterim. Transfer sezonu 12'sinde başlıyor.
Düşünüyorum. İşte iki tane sakat oyuncumuz var. Dimitri'nin ne zaman geleceği belli değil. Önemli bir sakatlığı var. Transfer yapmak istiyoruz. İlk maçı kendi evimizde oynayacağız. En azından belli transferleri yapıp ikinci yarıya başlamak istiyoruz. Orada da kafamda düşündüğüm bir soru işareti var. Acaba bu planlamalar yapılırken ne düşünüldü, ne yapıldı? Bunlar enteresan şeyler. Dolayısıyla bunu da hem medyadaki arkadaşlarla hem kamuoyuyla paylaşmak istedim. Belki bu konuyla ilgili hadi şeyi şimdi geri alamazlar. 30'unda kupa maçı var. 9'unda lig maçı var. Oyuncular ne zaman izin yapacak? Ne zaman hazırlayacak? Bir teknik adam yani 3 gün izin vereceksin, 3 günden sonra takımı nasıl toparlayacaksın? Ne yapacaksın? Hangi antrenman türüyle başlayacaksın? Mutlaka belli şeyler var ama bunlar hep soru işareti olan şeyler. Paylaşmak istedim. Herkese teşekkür ediyorum.